Ayrılın, ayrılın gençler. Ayrılın. Ayrılın. Cevahir.
Lan faydasız, dün akşam ben seni kovmadım mı bu evden? Ne işin var sabah kahvaltıda?
Ay Kuddusi dur, oğlan bir kahvaltısını yapsın ya.
Evet baba ya, Allah Allah. Birazdan para gelecek, yepyeni bir hayata başlayacağım. Avukat getirecek canlıları. <laughs>
Oha, koskoca avukat mı getirecek abi parayı?
Tabii lan, ne sandın? O da kendine göre alacak bahşişini. <laughs>
Ay Mürsel, sen niye bu kadar sevindin?
Nazan ya ben kredi çektim de Cevahir için.
Ne? Ya benden habersiz niye kredi çekiyorsun Mürsel?
Ya kızım tamam, panik yok ya. Para gelince ben var ya tek ödemede kapatacağım bütün borcu.
Senin Allah cezanı versin Cevahir. Sen adam olmazsın lan.
Ya niye olmuyormuşum babacığım?
Efendim iyi günler, iyi günler. Afiyet olsun, iyi günler.
Bak şimdi baba nasıl adam oluyorum. Alayım emanetimi. <laughs> Vallahi çok büyük hissediyorum ha. O zaman beşten geriye sayıyoruz. Beş, dört, üç, iki, bir.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Hoda.
Ne bu? Bu ne? Nerede tazminat?
Efendim, Cevahir Bey'in Almanya'dayken kullandığı limitsiz kredi kartları yüzünden devlet tazminatına el koydu. Kalanı da bu.
Ana. Cevahir. Allah belanı vermesin Cevahir.
Mürsel! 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 Ay!
Hop!
Ay!
Mürsel kendine gel. Taksi çağırın. Para bende.